Evet, benim Osman Şeker, yardımcımız Avukat Emrah Sığın.
Tamam. Tamam.
Bu işle ilgilenen Emrah Sığın'dır. Yani organize eden Emrah Sığın'dır.
Tamam.
Gençlik Kolları Başkanımız da Semih Polat'tır. Semih Polat da gençler örgütleri topladı.
Tamam.
Yani burada toplantılar yapıyorlar. İşin organizasyonunu da Semih Polat yaptı.
Tamam.
Yani bu işin başında Avukat Emrah Sığın var. Çünkü iş paylaşımı yaptık genelde bu programlarla ilgili.
Eyvallah, tamam. Tamam.
Hepsini e, bir kişi yaparsa işin içinden çıkamayız. Bir de şöyle bir şey yaptık.
Tamam oldu.
Mesela düğünlerimiz var. Yarın on tane düğünümüz var hemşerimizin. Bununla ilgili bir komisyon oluşturduk. Her düğüne birer çelenk. Her düğüne bir tane yönetim kurulu arkadaşımız gidiyor. Derneğimizin adına e, takısını takıyor. Her düğüne de mutlaka çelenk gönderiyoruz. Yani yarın on tarafa dağılacağız. Aynı saatte on düğünümüz var. on yerde ayrı noktada olacağız.
Tamam oldu. Tamam.
Bu kesin kuraldır. Şu ana kadar iki yüz kırk bin artı iki yüz kırk bin, kırk dört binde e, sünnet maliyeti çıktı. iki yüz seksen dört bin lira şu anda yirmi dört Mart bir Temmuz arası para harcamışız. E, iki yüz kırk dört bin lira net para harcamışız.
iki yüz kırk dört bin.
Derneğimizin borcu yok. Artı paramız var. Parayı nereden buldu derseniz bizim bir özelliğimizde hiçbir üyemizden bir kuruş aidat almıyoruz. Yönetimde de aidat almıyoruz. Sadece bizlere destek veren Şenkayalı üst düzey iş adamlarımız şu şu programı biz proje götürüyoruz. Diyoruz ki şunu yapmak istiyoruz. Buyurun diyorlar ödeneğini. Samimi şeyler olduğu sürece tamamıyla onların üzerinden aldığımız paralarla hepsini resmi kanallarla alıyoruz. Banka hesaplarıyla dekontlarımızı kesiyoruz. Faturalarımızı keserek alıyoruz. Tamamıyla işte yönetim kurulu içerisindeki komisyonla oluşan muhasebe tarafından alınıp fatura karşılığı alınan paralardır. Bunları ibraz ediyoruz. Bu şekilde iş adamlarımızın üzerinden yaptık şu ana kadar. Bütün program bunlarla yaptık. iki yüz seksen
Helal, helal olsun.
dört bin lira. Şu anda iki yüz seksen evet. iki yüz seksen dört bin lira para şu ana kadar harcamışız. Son işte Mart'la Temmuz arası.
Maşallah. Eyvallah, tamam. Tamam oldu.
İnşallah örnek oluruz diğer derneklere.
İnşallah.
Amacımız bu. Aynı zamanda e, şunu yaptık.
İnşallah.
E, yönetim kurulu arkadaşlar rahat çalışsınlar diye iki bin on altı model bir tane Jetta Passat, yani Passat'ın bir küçüğü Jetta bir araba aldık.
Hı.
Makam aracı. Bunu da yönetim kurulu arkadaşlara verdik. Dedik ki rahat çalışın. Aracı olmayanlar işte hızlı, güvenilir bir şekilde hareket edin diye bir araç aldık. Makam aracı diyelim.
Bunu da dernek aldı.
Tabii bunu da biz aldık dernek adına.
Helal olsun.
Şu anda bu araçta yönetim kurulu arkadaşlar kullan. Plakasını İstanbul Şenkayalılar Derneği yaptık. Ee, şu anda arkadaşlar kullanıyor bu arabayı.
Ha.
Ee, sağa sola gidiyorlar. Çalışmalarını o şekilde yapıyorlar. Yani daha doğrusu biz kurumsal bir kimlikle hareket etmek istedik. Yani yukarıdan aşağı yapımız sağlam olsun. Burası bizim ofisimiz. Genel merkezimiz, genel merkezimiz Gazi Osman Paşa Küçükköy Merkez Sürücü Kursu'nun alt katında, dördüncü katındayız. Ama biz İstanbul genelinde sekiz bin tane üyesi olan E, listeler de orada hazır.
Hmm.
Orada liste.
sekiz bin tane üye.
Tabii sekiz bin tane üyesi olan, yani şu anda çalışmış aşağı yukarı e, pandemide altı bin kişinin kapısını zilini çalıp hediye paketleri, ıslak mendil, dezenfektan, maske, aşağı yukarı yirmi bin maske dağıtmışız. E, tıbbi malzeme altı bin kişinin ziline basarak adres adres dağıtmışız. Yani bilinçli olarak gittik, hepsinin evine gittik, teker teker dağıttık. Yani bunu da yaptık.
Eyvallah.
Pandemide su açma. İşte en önemli tarafı Kızılay'a e, yüz yedi yüz dokuz kişiyle en çok kan veren sivil toplum kuruluşu olarak biz varız. E, Merkez Cami'nin önünde e, sokağa çıkma yasağı varken yağmurlu bir havada yaptığımız programla yüz dokuz kişiyle Kızılay'daki arkadaşlar aradı. İlk kez bir sivil toplum kuruluşu bu kadar kan e, bağışında bulundu diye bunu da biz gerçekleştirdik. O yüzden biz de gururluyuz bu konuyla ilgili.
Ee, güzel.
E, yaptığımız faaliyetler çok. İşte Kurban Bayramı'nda otuz dört e, kurban kesemeyen aileyi tespit edip otuz dört tane hisse yaptık. E, kurban etlerini tamamıyla onların adına hisseyi kestik. Götürdük, adreslerine teslim ettik. Siz durun dedik. Biz dedik size getiririz. Al, aldık evlerine kadar götürdük. İşte iki yüz tane çocuğumuzu ayakkabı, yirmi üç Nisan'da sevindirmek için iki yüz çocuğumuzu e, ayakkabı, spor ayakkabı, Sanayi İş Adamları Derneği'nin desteğiyle ayakkabı giydirmesi yaptık, giydirdik. İşte yüz, şu anda yüz otuz yedi çocuğumuzun e, kur-, bu geçen hafta itibariyle bitirdik. Sünnet yaptırdık. Yalnız bu sünnette sadece Şenkayalı, Erzurumlu değil, Malatyalı, Adıyamanlı, Diyarbakırlı, Muşlu, e, Sivaslı hemşerilerimiz de var. Biz e, sadece Erzurum'u tercih yapmadık. Bunun yanı sıra e, başka bir proje geliştirdik. E, Gazi Mahallesi'nde birkaç camide e, Kur'an öğrenmek isteyen çocuklarımız e, için e, çiğ köfte, günlük yüz tane çiğ köfte dürüm yaptırdık. Tatlısıyla, ayranıyla çocukların e, camilere gelmesini teşvik etmek amaçlı. üç dördüncü cami en son Ravza Camii'de bitirdik. Çünkü bugün itibariyle bitti. E, her gün arkadaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlar Emrah Boztaş kardeşimiz organize etti. E, camilerde çiğ köfte dürüm, ayran, tatlı dağıttık. Çocuklar heveslenen diye. O da güzel bir proje oldu aslında. Bu da tabii ki e, Sultan Gazili.
Ee, en son bir de burada pik- piknik yaptınız.
En son burada e, Masal Park'ta yüz kişilik bir e, kahvaltı programı organize ettik.
Onun
Yalnız yüz kişinin yerine üç yüz kişi geldi. Bu da bizi biraz zorladı ama sağ, tabii ki biz bunu da aştık, altından çıktık.
altından kalktınız.
Yüzümüzün akıyla çıktık. Burada işte onu yaptık, e, kahvaltı programı ve en önemlisi e, kayıtlı olsun diye e, bu Sinop'taki e, işte Kastamonu'da yaşanan bu sel felaketinden dolayı inşallah Allah bir daha böyle şeyler yaşatmasın.
Etkilenerek dedik ki ya bizim elimizde genç arkadaşlar var, hevesli arkadaşlar var. Biz de bir ekip oluşturalım düşüncesiyle yola çıktık. Aramızda Genel Başkan Yardımcımız Avukat Emrah Sığın kardeşimle bir çalışma yaptık. AFAD'la görüştük. AFAD da bize bir dilekçe verirseniz biz bu işi değerlendirmeye alırız. Hatta kaymakamlık üzerinden de yapabiliriz demişlerdi. Biz de AFAD'a dilekçemizi yazdık. Önümüzdeki hafta inşallah böyle bir eğitim programı başlayacak. yirmi kişilik arama kurtarma ekibi oluşturuyoruz. Ee, bu arama kurtarma ekibi her zaman hazır vaziyette olacak. Ee, ülkemiz için çalışacaklar. Ee, bu arama kurtarma ekiplerimiz eğitimlerini aldıktan sonra diğer üyelerimize, ev hanımlarına, çocuklara depreme karşı, yangını vesaire filan gibi eğitimleri onlara aktaracaklar. Hem bilinçli bir toplum haline gelmek için hem de bize ihtiyaç duyulursa her zaman hazır vaziyette olacağız. Ekipmanlarımızı da Şenkaylı değerli bir iş adamımız üstlendi. Ee, bütün e, araç gereçlerimizi o temin edecek. Ee, bu vesileyle ona da teşekkür ediyoruz. İsmini tabi açıklamayacağız. Öyle söz vermiştik. Şu anda dernek olarak faaliyet e, içinde çalışıyoruz. Ee, yirmi dört Mart bir Temmuz arası harcadığımız para iki yüz seksen dört bin T L. Ee, bunu da hiçbir üyeden aidat almadık. Tamamıyla Şenkaylı iş adamlarımız üzerinden yaptık bunu. Şu anda
Tam yirmi dört Mart'tan bu yana.
Evet, yirmi dört Mart niye tarih yaptık? Bu pandemi rahatlamıştı biraz. Yani yasaklar gevşetildi.
Ee,
Biz sokağa çıktık. Hemen o ara ne yapmak istedik? İlk önce dedik ki işte bu tıbbi malzemeye girdik. Maske, dezenfekte ihtiyaç vardı. İşte oradan mı başladık? Öyle ufak ufak çalışma yaparak Ramazan ayına denk geldik. Ramazan ayında imsakiye hediye paketleri, üç yüz elli koli erzak yaptık. Ramazan'da ihtiyaç sahiplerine dağıttık. O erzakları Ramazan ayı içerisine yaydık. Bu arada işte yirmi üç Nisan'da Ramazan ayına denk gelince çocuklarımıza ayakkabı giydirmesi.
ee, evet, onu.
Bu arada kandil simitleri, her kandilde kandil simitleri, hediye paketleri yaptık. Birer evlere dağıttık. Yani adreslere birer, e, direkt adreslere.
Tamam, oradan çıktınız. Daha sonra?
Şimdi e, simit, kandil simitlerini dağıttık. Döndük bu sefer anneler günü geldi, denk geldi.
Ha.
Anneler gününde özellikle şehit annelerden başlamak üzere e, iki yüz hediye paketi hazırladık. Kırmızı gülle birlikte hediye paketlerini yaşlı annelerimizden başlayarak bütün annelere, üye olan annelerimize götürdük, dağıttık. Onların da hoşuna gitti. Bayramda bayram şekerleri, kahve, hediye paketleri yine adreslere dağıttık. Bunu yaparken de şu şekilde çalıştık. Esentepe Mahallesi, Gazi Mahallesi, Gürsel Polat Gazi Mahallesi'ne verdik. Esentepe'ye e, e, Özbey Kaygusuz kardeşimizi verdik. ellinci yıla Selçuk Kılıç kardeşimizi verdik. Mahalleleri bölüştük. Dedi ki siz şu elimizdeki adreslere, şu şu adreslere siz dağıtacaksınız. Bunları dağıttık. Bayramı bitirdik. Bayramla iki bayram arası ne yaparız diye düşünürken bu ara dedik ki çocuklarımızı sünnet ettirelim. Biz o iki bin on sekizde yüz on yedi öğrenci, şey yüz on yedi çocuğumuzu sünnet ettirmiştik. Aşağı yukarı yüz küsür yetim çocuğu da giyindirmiştik. Elsivaki'den giydirmiştik o dönem. Dedik ki bu arada boş geçirmeyelim. Bu arada biz çocuklarımızı sünnet ettirelim.
İki bayram arası çocuklarımızı sünnetle geçirdik. Bu arada ziyaretler yaptık. E, işte ajanda yaptık, e, kupalar yaptırdık. Reklamasyona çalıştık. O, bu sefer bunları bitirirken Kurban Bayramı'nda da işte e, Kurban Bayramı yaklaşması sebebiyle e, kurban hisseleri yaptırdık.
Kurban.
otuz dört aileye hisse yaptık, onu verdik. İşte ondan sonra çalışmalar devam etti. Kahvaltılar. Şimdi önümüzdeki haftalar kadın kollarımızın kahvaltısı var. Gençlik kollarımızın kahvaltısı var. Ee, burada hareket alanımız çok iyi.
Gençlik kollarında kaç kişi var?
Ee, yüz yirmi beş tane gencimiz var şu anda.
Kadın kollarında?
yüz yirmi beş aktif durumda çalışan yüz yirmi beş tane gençlik kolları üyemiz var. Ee, kadın kollarımızın sayısını söylemiyorum. Onlar zaten bizden de erkeklerden daha çok çalışıyorlar sağ olsunlar. Yani onlar daha aktif durumdalar. Samimiyet var aslında. En önemlisi makam, mevki, koltuk sevdalısı hiçbir arkadaşım yok. Ben dahil olmak üzere. Hepsi e, bütün niyetleri Allah rızası için. Bunu yaparken de Erzurum Şenkaya için değil, komşumuz için. Yani biz erzağı dağıtırken belki üç yüz elli koli erzağın yüz tanesini Erzurumlu Şenkaylılara, diğer kalanını da yan komşularımıza dağıttık. Yani ayırt etmedik de ihtiyaç sahibi kim varsa herkese faydalı bir şeyler yapmaya çalıştık. Derdimiz aslında burada yani e, bölge hemşericilik değil de yaşadığımız, bulunduğumuz toplumdaki herkese sahip çıkmak. İnşallah diğer dernekler de bizi gibi yaparsa aslında sorun ortadan kalkacaktır. İhtiyaç sahibi aileler aslında mağdur olmayacaktır. İnşallah ben de bekliyorum ki diğer sivil toplum kuruluşları bu şekilde hareket etsin, heyecanlı çalışsınlar. Çünkü ihtiyaç var buna. E, tabela dernekçiliği değil de gerçekten biz işte şu anda e, Sultan Gazili Sivaslar Derneği'ni kardeş dernek ilan ettik. Amasyalılar Federasyonu ya da Amasyalar Konfederasyonu'nu kardeş dernek ilan ettik şu anda.
Hı.
Bu e, üç federasyon, konfederasyon ve e, Sivaslar Derneği ile birlikte ortaklaşa projeler yapıyoruz. iki bin on dokuzda yanılmıyorsam Sivaslar Derneği ile e, kolli, erzak kolilerimizin üzerinde şey vardı. E, kendi e, logomuz vardı. E, kolilerimizi değiştirdik. Dedik ki Sivaslar Derneği'nin kolilerini bize verin. Biz de size Şenkayalılar Derneği'nin kolilerini verelim. Siz hemşerilerinize onları götürün. Biz de bunları götürelim. Niye? Sivaslar getirdi imajı yaratalım ve bunu yaptık. Kolileri değiştirdik. Onlar Şenkayalılar Derneği'nin kolilerini götürdü.
<laughs> Ne, ne güzel.
Biz de Sivaslar Derneği'nin kolilerini dağıttık. Yani böyle bir sistem yaptık. Aslında bunu yaparken üyelerimize dedik ki ya bizim bir kardeş derneğimiz var ve e, sağ olsun e, Recep Bölükbaşı Başkanım bizim Sultan Gazi değil ta Ümraniye'deki Şenkaya hemşehrilerimizi buldu. Gitti oralara ta erzak dağıttı. Ben de bundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Gayet güzel çalışmalar. Ben keyif alıyorum. Bunu yaparken çok ciddi keyif alıyorum. Çünkü bir e, hemşerimizi mutlu etmek, bir çocuğu sevindirmek son derece e, önemlidir bence. E, yatmak için değil, çalışmak için varız. Sloganımız da şu diyoruz ki siz yorulmayın, biz size geliriz. Amacımız bu. Siz evinizde oturun. Aidat istemiyoruz. Zahmet etmeyin, biz size geliriz. Sadece bize ulaşın. Amacımız bu ve teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.